Merhabalar dostlar, sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün size kanalın haftalık durumunu bildireceğim. Yani haftalık bir rapor hazırladım şöyle bir. Kendi çapımda, kendi müsait olduğum vakitleri sınırlandırarak vesaire. Şimdi beni iyi dinleyin arkadaşlar. Pazartesi günü Ark ve Conan gelecek. Yani Conan Exiles gelecek. Salı günü için 7 Days to Die ve Conan düşünüyorum. Çarşamba günü aslında Mount and Blade'i Bannerlord çıkana kadar en azından arkadaşlar birazcık ertelemeyi planlıyorum ama onun yerine yorumlarda bir şeyler söylerseniz onları yapmaya çalışırım. Gene tabii ki de Conan olacak. Bu arada Conan'ı her gün koymayı planlıyorum. Çünkü yeni bir oyun, yeni bir seriler, yeni maceralar vesaire falan. Şu saç da bu arada sinirim bozdu. Valla buradan keseceğim bu saçı. Neyse. Şimdi nerede kalmıştık? Perşembe günü. <clears throat> Yine Ark ve Conan olacak. Cuma günü 7 Days düşünüyorum. Yani pazartesi ve Perşembe günü Ark olacak kesin kanalda. Salı günü ve Cuma günü ise 7 Days günü olacak arkadaşlar. Tabi bu arada 7 Days da bayağı bir kötüyüm. Hiç yardımcı olmuyorsunuz bana. Sadece bir tek beyin felci bana <laughs> yardımcı oluyor aranızda. Ona da teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Şimdi Cumartesi ve Pazar günü arkadaşlar. Yani alternatif dememin sebebi o gün video gelebilir. Yani herhangi başka bir oyunun videosu gelebilir ya da gelmeyebilir. Yani içerik olarak henüz bir şey düşünmedim. Elimde şu an olan oyunlardan zaten çoğunu biliyorsunuz. Geçen videomda bahsetmiştim. Çok da fazla uzatmayacağım mevzuyu. Haftalık rapor böyle bir şey görsel olarak en azından. Tabii bu alternatif serilerde falan bir şeyler düşünürüz yine de. Evet, video bu kadar arkadaşlar. Sonuçta haftalık panel videosu. Ne bekliyorsunuz ki başka <laughs> diyeceğim. Bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum, 7 Days to Die için bana yardım edin ne olur. Bakın oyunu çözemedim, oynayamıyorum. O yüzden serileri geç geliyor aslında. Yani merak eden arkadaşlar için. Bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.